Bak hele Konya'ya var diz atmış Mustafa, bak senin. Crayzer Emre denen piç değil mi lan bu? Kriptoli.
Bunun hakkından bir BaBaSoN gelir. BaBaSoN ya.
BaBaSoN ara Hüseyin. Alo. BaBaSoN neredesin? Bir diss yapıyor.
Merhaba.
Kim isteyeceksin abi? Selahattin.
Neymiş ya? Neymiş Mehmet?
İşler abi. Pezevenk.
Ulan bunun anası bacısı yok mu da ana bacı küfür diyor.
Pezevenk işte.
Vay amına soktuğumun piçi.
Bunun hakkını verdirmenin zamanı geldi bence abi.
Piyasaya bir baktım hepsi tozutmuş. Zirve benim diye hepsi kudurmuş. Dinlediğim her rapte kardeşim zirvedeyim diye havlıyor itler. Köpek çoğalmış şunlara kemik ha. Havlayıp durur hoç ulan salak. Atacaksan disini adam gibi at. Ağzını yüzünü sikerim lan gavat. Bak kim olursa olsun evladım, Konya'ya sövdürmem amına koyarım. Atacaksan disini adam gibi at. Atamıyorsan gel beni dinle salak. Crayzer Emre misin ne yaraksan? Konya'ya sövdürmem bunu bil lan. İşte Konya'nın kaptanı burada. Dek getirmeyim sokarım mamına. Adam kaydını çubukla alıyor. Sonra da telefon klibini çekiyor. Sonra da çıkmış zirveyim diyor. Galiba ölmeyi bayılmak sanıyor. Ulan Crayzer Emre denen piç. Götün birine bir diss atıyorsun, bütün Konya'yı karıştırıyorsun. Çocuk seni memleketinde sikerim, akıllı ol. Delikanlılıkta siz sınır aştınız. Sınırıma girdiniz siz kaşındınız. Sınırımdan çıkarmasını bilirim. Dek getirmeyim götünüzü sikerim. Asılın askeri yedi bir mermi. Karı tiplilere verin bir dergi. Benimle uğraşamaz asılın askeri. Çok siktim sen ve senin gibileri. Bu rapte en çok sevdiğim disti. Karı gibi bıdı bıdı yapan da pişti. Lan erkek sikmiyorum domalma. Tamam piyasa sen de götünü satma. Ula geyler bile sizden iyidir. Önünü aldırır sonra verdirir. Delikanlıyım diye sen dolaşma. Kaç kişi sikti bu götü rap uğruna. Bu kadarı yeter mi söyle lan ibne. Konya'ya diss attı nedenini söyle. Konya'ya diss attı kalmaz yanına. BaBaSoN sikiyor sakın ağlama. Kızlar Aman kızlar geleyim senin askerini sikeyim mi? Kızlar kızlar geleyim mi isyankarı sikeyim mi? Kızlar kızlar geleyim mi o bırak götünü sikeyim mi? Kızlar kızlar geleyim mi o fedai ben sikeyim mi? Kızlar kızlar geleyim mi asili ben orada sikeyim mi?